Şeyin.
Şimdiye kadar hiç pişman olduğunuz bir kararınız oldu mu? Bu kadar yıllık futbol hayatınızda, bu kadar yıllık teknik adamlık hayatınızda hiç keşke şunu yapmasaydım dediğiniz var mı?
Oldu. Sarıyer takımında çalışıyordum ben. 20. hafta takımım 7. sırada. 27 puanı var. Ve 14 hafta kaldı. Kulüp o zaman çok büyük bir ekonomik sıkıntı içindeydi. Bana da önce Fenerbahçe, arkasından Trabzonspor talip oldu.
Fenerbahçe'de kim?
Ali Şen başkanken orada diğer tarafta da Mehmet Ali Yılmaz başkandı.
Ali Şen Başkan.
Ali abi bana ertesi gün işte bir dedi, Yılmaz ya işte pazartesi de şu iş perşembe yapsak olmaz mı dedi. Dedim Ali abi yani 2 sene bekle de bekleyeyim. Ben dedim Trabzon'dan da böyle bir teklif aldım, olsun dedi. O zaman oraya git Yılmaz dedi. Ben de oraya gittim. Ve o benim büyük bir pişmanlığımdır. Çünkü o Sarıyer takımı o gün geri kalan 14 maçında 7 puan alamadı. Düşünebiliyor musunuz antrenör bir takım için ne ifade ediyor? O takım küme düştü ve şu anda 2. ligde oynuyor. Çok sevdiğim bir camia çünkü. Ama benim adıma da kulüp 400 bin dolara yakın bir para ödedi Sarıyer'e. Ve o Sarıyer de o para aldı, o parayla oyuncuların parasını verdi. Yani ben giderken yöneticiler ve oyuncular Allah aşkına git hocam ne olur. Yani 14 maçta 7 puan alamayacağız biz ya. Olma, ona çok üzülmüşümdür.
Olmadı ama diyorsunuz.
Biraz daha beklesem, buraya gitmesem belki Fenerbahçe'ye gitmem söz konusu olurdu. Ama nasipmiş. Çünkü bana büyük takım şansını çok kötü kullandırdı Trabzonspor.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Türkiye Kupası'nda final oynadık. Başbakanlık Kupası kazandık. Ertesi senesi 9. hafta, 8. hafta lideriz. 9. hafta Fenerbahçe Bursa'yı yendi galiba. Biz de berabere Samsun bizi yendi. Fener bizim üstümüze 1-2 puan çıktı. Ve salı günü görevime son verdiler.
Çok şanssız ve şey bir dönemde.
Türkiye ikincisi iken. Ya şanssızlıkla alakası yok. İşte orada tabii ki işte Türkiye böyle yani işler iyi gidiyor aman buna buraya bir yar etmeyelim biz burada da bunu yakalamışken biz yani böyle saçma sapan şeyler var. Yani başarı var ortada ya. Gitmemin nedeniyle bir açıklayın Allah aşkına.